Merhaba değerli dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün Aksaray'dayız. Burası Japon pazarı. Şöyle sizi bir gezdireyim dedim arkadaşlar. Çok güzel mutfak eşyaları var. Şöyle kahvaltı setleri. 22'ymiş üçlüsü. Bunlar hep ışık mı süslü bunlar?
Anne şu çok güzel.
Ne?
Bunlar ne?
Mumluk, avize.
He.
Bak şu çok güzelmiş.
Evet arkadaşlar, bu vazo da çok güzelmiş.
Fiyatı 35 TL.
Şöyle. Gerçekten çok güzel malzemeler var.
Bunu da akıllı durmayan çocukları böyle.
Burnunu kopartıyoruz. <laughs> Şöyle arkadaşlar, gerçekten çok hoşuma giden şeyler oldu ama biraz pahalı fiyat olarak.
Al Ramazan.
Nasıl benim? Gerçek.
Nazik eşinin ismini aldı arkadaşlar.
O Ramazan.
Ramazan da kızdı ona. Onun ismini alıyorsun diye. Ben de ona Ramazan ismini anahtarlık aldım bir tane. Şöyle size gezdireyim değerli dostlarım.
Anne.
Anne.
Bir tane alabilir miyim?
Ne bu?
2.99.
Tamam, alabilirsin.
100 lira mı ya?
Şöyle vazo setleri var. Ama fiyatları biraz uçuk. Ben şuna bayıldım. Çok sade ve şık. Arkadaşlar baharatlık. Burada bir tane şekerliği var üstüne takım olarak. Şöyle bunda da gerçekten çok hoşuma gitti.
Anne şu çok güzelmiş.
Onu da göstereceğim. Dur. Ramazan'da şunlar çok sevdi değerli dostlarım. Işıl ışıl diyor. <laughs> Bundan alalım diyor ama bakalım fiyatına. Fiyatı 200 TL üçlüsü. Orada beyaz boncuklusu var. Bunda siyah karışık. Ben şu fincan takımını çok beğendim. Şu cezvesiyle beraber. Gerçekten çok şık. Şekerli. 6 tane de fincanı var. Bunlar herhalde hepsi bir takım. Şöyle kahvaltı seti. Vazoları küçük küçük, herhalde sütlük bunlar da.
Benim kızım bugün arabasının muayenesi bitti arkadaşlar. Eşim onu muayene yaptırmaya gittiler. Biz de alışveriş merkezinden çıktık. Ay bu da çok güzelmiş. Kurabiyelik mi nazik bu?
Evet. Bir de şöyle bir şey var.
Şekerli.
Bu da çok güzel.
O da sadeymiş.
Züccaciyeye bak biraz.
Hı hı.
Şunu.
Ben şu kısma bayıldım. <laughs> Vallahi çok hoşuma gitti. Burası Aksaray Japon Pazarı.
AVM.
AVM'nin hemen karşısı arkadaşlar. Burada renkli renkli. İşte eski hediyelik eşya, eski radyo tipi.
Hediyelik eşyalar.
Ya, dikiş makinesi şurada. <laughs> Telefon.
Tamam. Ramazan gel.
Evet değerli dostlarım, burada doğum günü süs eşyaları.
Tatil için bir şeyler bakalım.
Bu bodrum kat, aşağı indik.
Tatil için
Balonlar çeşit çeşit. Kız evi, naz evi yazmışlar. Burada havuzlar var.
Bunlar
Neye bakıyorsunuz? Ekmeklik mi?
Şuna gitti.
He. Bu da güzel.
15 TL.
Tanesi.
Evet. Mutfak masasından al.
Biz bunu önceden örüyorduk ya.
Mutfak masasından alsam mı?
Köydekini.
Orada bak dikdörtgen de varmış.
Onlar küflenmiş gibi şeyler.
Kareli.
Nazik hiç güzel değil.
Değil mi? Niye orası beyaz olmuş öyle?
Bak küflenmiş o. Hasırı güzel değil hasırı. Şu ördüğümüz hasır, biz bundan çok örüyorduk şey ki, genç kız ki.
Öyle kullanalım canım o zaman.
Turasını biz yitiriyorduk, annem de örüyordu. <laughs> Vallahi. Geç tarafa bakalım. Evet arkadaşlar. Çok yüksek konuşmuyorum. Burada alışveriş yapan çok kişi var. Rahatsız etmek istemiyorum. O yüzden şöyle size bambu ürünlerini göstereyim. Bunlar da tek tek bardak altı herhalde.
Ay ne kadar güzel. Şuna bak.
Gerçekten. Ne mi, yağdanlık mı?
Ne diye geçiyor? Yağlık.
Yağlık işte. Çok güzelmiş. Şu öbürü de büyük mü ondan? O da.
70 TL, o 80.
O da farklı.
Burada milimleri yazıyor.
He.
Şu tombik olana çaydanlık gibi duruyor.
Hepsi çok güzel. Buram, bizim orada Merzifon'da bu kadar çeşit yok ha.
Keşke hepsi benim olsun.
Anam inşallah olur bir gün. <laughs>
Bak bunların çay bardakları yok. Çay bardaklarını kendi alıyor. 65 TL.
Altıyla beraber.
Ürün mü? Balsa bambu.
Şuna da herhalde kahvaltılık zeytin almak için. Ay çok güzelmiş.
<laughs>
Merzifon'da bu kadar çeşit yok ha.
Bura büyük ya bayağı.
Bura büyük. Aksaray bayağı büyük. Bizim kaldığımız ev küçük.
Fincanları da.
Fincanlar şöyle.
Şunu çek bak, bu çok güzel.
<laughs> Gerçekten arkadaşlar çok güzelmiş. Bu da bardak. Ne çay bardağı?
Yok, kahve.
Kahve mi?
Türk kahvesi için.
Bunlar da çaydanlıkları ha. Onlar demlenebiliyor biliyor musun çay?
Evet. Nasıl kırılmıyor ben anlam veremiyorum ya.
Siyah şey. Bunlar şeye dayanıklıymış ateşe. İşte üstü. Ay.
Koy bakalım.
Çok güzel durdu.
Al al üstünü. Çok ince duruyor, ben bunları kullanamam.
<laughs>
Bunlar baharatlı şöyle. Tüplü. Tüp gibi.
Bambu her şeye yakışıyor. Bak bunda biri kırılmış herhalde, ortadan kaybolmuş. Baharatların biri. <laughs> Şöyle geriden çekeyim arkadaşlar. Eğer yolu düşen olursa bu tarafa, Aksaray tarafına gelebilirler.
Güzel yani. Avize bak.
Gerçekten çok güzel şeyler var. Biz tesadüf terlik alalım diye girdik Ramazan'a. Güzel şeyler görünce size çekim yapayım dedim değerli dostlarım. Evet arkadaşlar, Aksaray'dan çıktık. Burası Kızılkaya Köyü'ne. Kızılkaya Köyü'ne geldik. Aslında şu taraftan geleydik, şu kayalarla orayı çekerdik de öbür yoldan geldik.
Kızılkaya'da kızları gördük.
Kızılkaya'da evet kızlar oturuyordu, onları da çektim. Şöyle Kızılkaya yazıyor burada. Sınırı 50'ymiş. Küçük ya bu köyde Az.
Ha, küçük.
Ama yeşillikli güzel.
Şimdi oraya çek istersen.
Nereye?
Ayşe ablama inelim, oraya çek. Kes.
Evet arkadaşlar, şimdi bizim çocukluğumuzun geçtiği evimize geliyor. Buraları annem bize günlük suladır süpürdürdü. Süpürttürürdü. Her gün bu bahçe süpürülürdü değerli dostlarım. Şu kapımızın önünde su vardı. Şimdi odunluk olmuş. Halam şillerini koymuş buraya. Şurası oturma odamızdı. Arkadaşlar. Şurada yufka ekmek yapardık. Tandırımız vardı şurada. Şurası tandırıydı. Anam nasıl değişmiş buralar.
Evet.
Bura kemer samanlıktı. Burada ineklerin samanını koyardık buradan. Burada samanlıktı. Hep bak hele örgüler ana. Nasıl üstleri uçmuş gitmiş. Şurası bahçemizdi arkadaşlar. Küçük bir yerimiz vardı. Burayı ekerdik.
Üzümleri bile olmuş şu an.
Hep o çöp olmuş anam. Şurası da Leyla yengemin eviydi.
Neresi?
Şura. Leyla yengem buraya gelin geldiydi. Bak hele örtülere. <laughs> Uçuyor diye altına şey vermişler.
Bir oda mı oluyordu?
Biz buraya sonra mutfak yaptık. He.
O ayakkabılar kimin ya?
Burada şeyler duruyor ya. Dursunlar eşyalar vardı, çıkartmışlar. Leyla ile Yüksel'in hayatının evi arkadaşlar burası. Leyla yengem buraya gelin gelmişti. Şurada üzüm çiğnerdik. Burayı sırf üzüm için yapmışlar annem gel. Her taraf uçmuş. Anam bir sürü hayvan kemiği yapmışlar buraya. Şurada rahmetli abimin Almanya'ya gidince şey yaptırmıştı burayı kendine. Arabasına garaj yaptırmıştı. Buranın da üstü uçmuş. Evet değerli dostlarım.
Şu yukarısı mı kimin ya?
Buralar. He?
Yukarısı.
O da dedemin evi. Orada bizim şöyle geriden çekeyim. Orada Hollanda'daki yengemin eviydi orası da. Hepsinin evleri ayrı ayrıydı. Hep eski evler, kemer evler. Yukarıda bir şey yok oğlum. Gelin gidelim. Ota fazla girme. Gelin uslubu yapışır.
Şey yok, kaşınıyor.
Evet değerli dostlarım. Aksaray'da gezdik bugün. Eski evimize geldik. Anılarımızı tazeledik. Buradan çıkalı biz. Ben evleneli 26 yıl oldu. Şurada çiçekler de çıkmış ne güzel.
Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlarım. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Değerli dostlarım, Aksaray'dan geldik. Şimdi benim çocukluğumun geçtiği eve geldim ama eve geçmeden önce halamı, hemen yan komşumuz halam var, annemin akrabası. Onun evine şöyle bir ziyarete geldik, eski günleri tanımak için, hatırlamak için. Ne güzel soba yakmış, yemeklerin üzerine koymuş halam. Oh vallahi mis gibi pişer. Közde yemek. Burası halamın evi. Üzerinde kapatmış güzelce.
Yukarı çık yukarı. Bahçeye doğru.
Bahçe var mı o yanda? Hala köpek ne yok lan?
Yok yok.
Halamı şöyle bahçesine çekeyim. Maşallah. İnsan yetiştirecek olduktan sonra her yerde yetiştiriyor arkadaşlar. Çevirmiş şöyle domatesleri. Domatesleri de her hazırlık domates şeye ağacından dikmiş. Çok da güzel olmuş. Aksaray dönüşü bir ziyaret yapalım dedik halamın evine. Her taraf maşallah üzüm. Eskiden böyle bir şey yoktu bizim çocukluğumuzda. Sonradan hep üzüm yapmışlar. Bu taraf hemen bizim evidir.
Bizi gördük daha iyi oldu.
Şuradan giriyor. Burada hemen halamın eviydi. Çok çocukluğumuz bunlardan geçti. Sen ne diyorsun halam, iyi misin? Halam giden arabaya bakıyor.
İyiyim.
Beni görmüyor ki.
Yo onlara bakayım kim o diye.
<laughs> He diyorum ya.
Yabancı diye ona bakayım.
He.
İyi annem, iyi diyelim, iyi olalım. He.
He iyi, Allah iyilik versin.
Geldik geçti ne büyümüşsünüz, ne şey etmişsiniz.
Ne?
He. Kuş uçtu.
Hayal ya.
Uçtuk. <laughs> Daha dünkü çocuk gibi ne hala?
Allah.
Ekmek neredeyse peşindesin.
He.
Daha dün gibi ama 20-30 sene geçti.
He geçtim işte.
Şey derim, o yana öyle vardım mı kendimi duygulanırım.
Değil mi?
He.
Nada çocuktuk ya, hep burada inerdik, oynardık.
Ne dövüştünüz, ne çekiştiniz
Rahmetli babam
He.
çocuklarla.
Yok canım, hiç öyle şeyimiz olmadı.
Hiç görmedik birbirimizi.
4-5 tane 6 tane bizim büyüdü.
Birbirimizi kırmamız olmadı.
4-5-6 sizin büyüdü.
He.
Babanın at arabasıyla hani yolmaya
He.
He.
gittiydik biliyor musun, hatırlıyor musun?
Orada şakır şakır oyun oynuyor.
At kaçtıydı ya.
Üç aldı ha.
İşte.
Allah. Orada mercimek yolduk. Türkü bir yanda, oynamak bir yanda.
Yolma bir yandan he.
He. Nasıl şey kangalına toplardı orada yerdik ya hala, hatırlıyor musun?
İkinci ben giderim yine.
Bak babam faytondan getirirdi.
Halamın yerini boş koymam.
Ne mi?
Yerimde.
He gidin. Biz de gidiyoruz orada da. Daha da buranınki gibi olmuyor oranınkiler. Burada daha da boz.
O ekmeğine dürünüyor, işte tuzu atıyorsun ya.
He. Boz toprakta le.
Kangal zamanı gidiyor.
Bizim burada böyle.
Çıktık
He.
Ne diyorsun sen?
zamanı.
He.
Anne şeyin bacının.
Süp oynarken babamı bu.
<laughs> Sus canım, ne yapacak?
Halam da yakalamış.
İşte çocukluk, gençlik işte. <laughs>
Kendi gül o senin mi?
Yavaş. Yo yo
Yo yo benim
O da benim
şeyin la.
kız evli gidiyor, o
işte.
Lan nasıl
benim oğlan.
O benim kız, şu benim oğlan.
benziyor babası annesine bak senin.
Bu kendi kulüm.
Senin kaç tane?
Benim 4.
Senin?
3.
3 onun 4.
Allah bağışlasın.
Abi.
Amin amin. İyi böyle şimdi siz de kaldınız değil mi karı koca? Kızlar, oğlanlar hep gitti.
Ama biz iyi.
Emine'nin oğlu var. Bazen gelir gider.
Emine'nin oğlu var işte.
Okuyor da Aksaray'da.
Züleyha'nın kızını da gelin götürüyor. Allah izin verirse.
Evleniyor.
Yok yok üstüne yazdırıyor götürüyor.
Emrah'ın karısı mı götürüyor?
Kim götürüyor?
Hatice götürüyor.
Emrah'ın karısı.
He, Havva da gitti.
İyi iyi. O şey.
Kurban olduğum Allah.
Vallahi bak iyi gelinin varmış, hayırlı bak.
15 yaşında. Ay, çok iyi çok vallahi esnaf.
İyi iyi. Bu şey Emrah'ın karısı değil mi şimdiki?
Götürüyor hey Emrah'ın karısı.
Geçen Emrah gelmiş annemin elini öpmeye.
He, o da diyor vardın mı diyor.
Beraber.
Severdik kız, çocukluğumuz.
Annem belli, anneannem belli diyor.
<laughs> Yazık.
He.
Beraber var.
Benziyorlar ya.
Halam da pek sever onu.
Ne mi?
Halam pek sever onu. Onu gördü mü ağlar.
Her gelmede var. Her izine gel.
He annem pek sever Emrah. Karısının eline geleli.
He, pek sever.
Bir kere ben bilmiyorum gelmişler karısına.
Bak.
Bu güzel oğlanı ben biliyorum ama kim biliyor?
Bak.
Bu da Emrah mı?
Sen ne mi?
Anne bileyim ben çoktan
Ben nasıl biliyorum senin evlatlarını sen bilemiyor musun?
Hala. Hala ama nasıl güzelleşmişsiniz Emrah.
Hala vallahi hala çoktan beri görmediğin için bilemiyorum.
Bak halamı, halam Emrah'ımda vardı.
He canım.
Doğumumda.
Emine.
Züleyha'mda vardı. Emrah'ımda hele iyice vardı. Başka kim bir Serdar Usta Adana'da.
He. Emine de burada doğum yaptı mı?
Hepsinde vardı halam. Yo Emine'ye Nevşehir'e gittim 8 günde.
Nevşehir'e benim şey de oldu o nişanımda.
Ha senin bunun.
Emine. Benim.
Birinde göde gittim şeye. Kızı.
Üçüncü adı olmadı mı Emine?
Ben bilmiyorum ya ben anlamadım ki.
He Mart ayında.
3 Mart'ta oldu benim şeyde.
Doğru o zaman he.
Har yağıyordu gidiyor.
Hı hı.
Doğru.
İyi hala böyle güzel günlerimiz geçti.
Yine de güzel kurban olduğum Allah'ım.
He.
Evet Allah bugünlerden
Acarı vermezsin.
Allah
He,
Amin amin.
kimseye derdi ağrı vermesin cümleyi.
yine de güzel yavrum. Ne?